Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle e, Farming Simulator'da tarla e, haritanın en ufak tarlasını alacağız. Yani diyeceklerim bu kadar. Oyuna geçelim. Kusura bakmayın, birkaç gündür video atamıyorum. Ayrıca abimle online oynayacaktım. Abim de işten geç gelip yorgun oldu, olduğu için atam şey abimle atamıyorum. Maşallah. Az küçülttüm. Vay. Aa. Düşsene lan. Şöyle ayar. Az kapatayım. Bir daha açayım. Bugün yetmiş binlik tarla var. Onu alacağız. Par paramız da hazır vardı. Gidip alıp ekce alacağız. Ekipman götürüp ekeceğiz. Ne götür? Heh, tamam, iyi bu boyut. Ne götürsem diye düşünüyorum. Nasıl iyi? Şimdi iki tane şurada tır kasası alalım. Bir de sıra bağlanan şey traktöre bağlanan remorktan alalım. Bir bununla bir tane daha alalım da. Bir tane de bununla. İki tane pardon. Aldık iki tane. İki tane şey. Ama oraya ne ekeceğiz? Ben onu düşünmedim. Ne ekeceğiz bilmiyorum. Evet, hemen bunu da götürelim. Ne eksek? Ne ekelim? He, balya var bir de. Balyayı da daha sonra yaparım ya. <sighs> Ekimi ne yapsam? Bildiğimizden buğdaydan yola çıkalım. Buğday, buğdaydan devam edelim. Dediğim gibi abim son zamanlardır izin kullanamıyor. Kullanmıyor. Geç geliyor akşam eve. Hem de yorgun oluyor. Geldiğinde yemeğini yiyor, direkt yatıp uyuyor. O kadar diyeyim. Kusura bakmayın yani. Bu arada bunlara dediğim gibi traktör bağlanıyor. Ya normal pick-up var. O da bağlanıyor da traktörle şey yapılıyor. Peki.
Siz like atın. Bak siz like atınsınız diye biz bu bütün YouTuber'lar olarak, bütün farming oyuncuları olarak ya, sadece farming oyuncuları değil, bütün oyun çeken veya başka bir YouTuber'lar size video çekecek diye her şeyi yapıyor. Video siliniyor veya mikrofon açılmasını unutuyor, artık dalgınlıklara geliyor. Yeniden şey yapmak zorunda kalıyorlar. Videoyu sar başa, hayda. Ne oldu? Gitti onca emek. Video bitmiş. Ama ne oldu? Dalgınlığımıza geldi. Mikrofonu kapalı unuttuk. Ya da kamerayı kapalı unuttuk. Ya da başka şey olmuş olabilir. İşte. Veya sokakta vlog çekiyoruz. Yanlışlıkla kaydı durdurabiliriz. Ya parmağımız gelir illa. Elimiz gelir. O yüzden birazcık like atın. Yorum yapsanız olur, yapmasanız da. Bir de kanala abone olun. Uçak mı geldi? Evet. Bundan sonra şu tarlayı alacağız. Bugün bu tarlayı alacağız. Ondan sonra abimle, abim geldiği zaman da şey ineklerle süt işine girecektik. Bak iyi hatırladım ben onu ya. Unuttum. Biraz yapmaya çalıştım işte bir şeyler. Ondan sonra bir tane oyun buldum. Değişik bu kargo oyunu ama tır oyunu bu da. Ama bunda başka çeşitli arabalar var. Kamyonetler var, minibüsler var. Minibüslerin küçüğü de var. Pick-up tarzı araçlar da var. Onu beğendim. Benim bir tane otobüs oyunu var sevdiğim. Onun şey işte daha. O şey yapıyor. Onun yapımcılarından yapmışlar. Çünkü belli ediyor yani. Oyun güzel. Biz onun o internetli maalesef. İnternet birazcık fazla gidiyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. Zaten eve internet bağlı, sıkıntı olmaz. Aa, ben mouse'la oynayacaktım. Öyle niyetlendiydim.
Oturma odasında mouse. Evet, devam ediyor pek. Kusura bakmayın, birazcık şey olmuş olabilir. Olmadı yeniden çekerim videoyu. <sighs> Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, mouse'la nasıl oynayacağım? Ben tabletten oynadığım için bende de U S B dönüştürücü kablolu var. Bunu mouse'a bağlıyorum. Öyle de şey yapıyorum işte. Evet, şuradan hemen takalım. Duvarda ışık var. Allah Allah, ne olabilir acaba? Kapat. Lan o. İçime girdi. Soğuk. Soğuk. Don ayrı. Evet, U S B'yi bağladık. Kolay mı değil, zor. O yüzden ne yapacağız? Bunu kapatalım. Tövbe.
Bundan sonra fazla ya her her gün video atamayabilirim, belli olmuyor. Çünkü işlerimiz çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Ve en sevdiğim bölüme geldik. Bakalım. Bak arkaya olmadı, yapamadık. Mouse'u bağlam, mouse'u bağlamadık mı? Klavyede olsa çok güzel olur da. Klavye yok. O yüzden daha sonra alırım belki. Belki o da. Belki. Değil mi? Hop. Evet arkadaşlar, bu arada oyunda kasmalar olabiliyor. Bakalım log. Az ses açın. Kusura bakmayın. Evet, şimdi ne olacak? Biçer döver alacağız. Biçer döveri alıp hazırda tutacağız. Evet arkadaşlar, bu arada dur. Ağaçlar oluşurken böyle oluyor işte. Ha, böyle oluşuyor ağaçlar. Onun o şey ucunda takıp. Bunu da götürelim. Buna ne koyacağız? Buna ne koyacağız bilmem. Işte. Bakalım fesatlaşmıyor. Artık bu tarlada bizim oldu. Bu yeni yeni tarlayı alıp ekeceğim, biçeceğim. Ondan sonra toplayıp satacağım. Bu kadar da.
Bu arada içerik üretmeye çalışıyorum. Evet, içerik üreteceğim kendi kendime. Ama en kısa zamanda balığa gidersem balıktan önce abimle kesin oyun videosunu çekeceğim. Ne zaman ben bu abimle oyun videosunu çekeceğim, o zaman Farming Simulator'ı bitireceğim. Hemen de şöyle tarif edelim. Hop hop hop, bir iş olur mu bundan? Hop, işte bu. Yanlış yaptık, bayağı kötüydü. Evet, şimdi ne koyacağız? Bunun arkasına ne alabiliriz? Ne götüreceğiz oraya? Götüreceğiz. Ne götürmeyi düşünüyorum? Ufak traktörün arkasına ufak traktörün arkasına bunu bağlayacağım. Bunu bağlayıp buna koyacağım. Evet. Çünkü niye ufak traktör yavaş gittiği için. Yavaş gitmesini istiyorum. Holy shit. Bu ne? Ne demek acaba ben de? Ufak traktörü önce şu ucu götürelim. Biçer döverin ucunu götürelim. Takalım. Ondan sonra gelelim. Bakalım mı? Ee, keşke şu üstü, şu üstüne bir taksak. Ha, biz yanlış ucu takmış. Hayır. Biz yanlış ucu tak. Oha, oha. Hayır. Ben tuttum lan. Ne oldu orada az önce? Evet, traktör kafayı yedi. Ve yapmak olur. Bir sıkı yok. Evet, şurada arkadaşlar. Bu video uzun olacak biraz, kusura bakmayın. Ama benim için zaman biraz hızlı geçiyor. iki bin yirmi bana hızlı geldi, hızlı geçiyor. Öyle bir şey var.
Ben daha ne yaşadığımı bile anlamadım iki bin yirmi. İnşallah iki bin yirmi birde koronayı yenir. Güzel yarınlara, güzel günlere çıkarız. Ya Rabbim amin ya. Korona bütün dünyayı salladı ya resmen. Çok kötü oldu. Arkadaşlar beni izleyen herkes duysun. Maskemizi, mesafeyi, el, eldiven takmak isteyenler taksın eldivenini. Maskeyi takalım. Hadi taktık burnumuzun altında. Bak tamam. Burnu kapatın. Çünkü burun korumasız. Bunu zaten haber kanallarında haber izlediğiniz zaman arada reklamlarda açıklıyorlar. Burun korumasız, burunu kapatalım. Hadi ağzı kapattık da burun deliklerinden girer. O yüzden bu virüs mutasyona uğruyor sürekli. Bildiğim kadarıyla. Lütfen artık şu virüsü yenelim. Başka bir şey istemiyorum. Virüs yani ne diyorum, ne söyleyeyim artık, diyecek bir şey bilmiyorum. Virüs yenelim ya, yeter. Kim maskesiz gezmek istiyorsa gezsin. Ama virüs yensin. Virüs bitsin öyle. Virüsü bitirelim zaten. Allah'ın izniyle güzel şeyler olur. Virüs ben tasarımı diyecek bir şey yok. Şimdi diyeceğim, Hakan diyeceğim. Şu iki tarla senin, tamam mı? Buyla. Şuradaki tarlayı niye almadın? Ben de bilmiyorum. Keşke şöyle olsaydı. Neyse. Bir elimiz nasıl bir elimiz şöyle yaparken direksiyonu çevirirken nasıl olmuş? Tamam, şunun öbürüne gel. Hmm, onu götürelim, ondan sonra şu hangisi önce bırakırsa onu arkasına bırakalım. Ondan sonra gelelim şey alalım. Ekim cihazıyla biçmeyi alalım. Geç. Aslında buldum. Evet. İki traktör yapabilirim. İki kez git gel yapalım şimdi. Şöyle.
Önden bunu götürüyorum. Bunu işçiye vermem. Arkasındaki ilaçlama şeyi galiba. Onu ekerim. O büyürken peşine ilaçlamasını yaparız. Ondan sonra büyüdükten sonra şey yaparız. Bu video biraz Bu videoyu şimdilik şey yapalım. Ee, nakliyat videosu yapalım. Nakliyat videosu yapalım. Bir dahaki videoda da ekip ve bitiririz. Şimdi nakliyat videomuzu yapalım. Hemen geçelim. Arkada yük olunca traktörler zorlanıyor. Hele böyle bir biçer döver olunca tam bu ufak mufak ama ağır yönde de. Baksanıza kaç gidiyor. Bakın kırk yedi ile kırk sekize giden araç otuz dokuzda gitmeye başlıyor. Ağır geliyor parçalar. Evet, yirmi dakikaya ulaşmışız. Kısa sürede başka videolar da atmaya çalışacağım. Çünkü aklımda birkaç video var. Aklımda var, faaliyete geçireceğim de. Arkadaşımla kaç gün e, pazartesi gününden beri görüşemiyor. Onunla görüşeyim. O da bölüme hazırlanır. Ben de bölüme hazırlanır. Bize şey yaparız. Aha şöyle genişten alıp şöyle evet, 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 evet. Bu arada bazen kameraya manzara böyle kusura bakmayın çünkü ağrıdı için. Kayıyor kayıyor kayıyor. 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 Dönebilir miyim? Dönüyor. Bunlara zarar vermeden dönüyor. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bu arada yanımda ışık vuruyor, sebebini söyleyeyim.
Sebebi şu, ben çek tabletten hem video çekiyorum hem de derslere girdiğim için sabahın altısında kalkıyorum. Kalkıyoruz daha doğrusu, alarm kurduk. Kalktığımızda da hava kapkaranlık oluyor. O yüzden ben de yas duvarın yanındaki yastığa ışık taktım. Kafa lambası. Ondan sonra kalktığımda direkt bunu yakıyorum. Sonra büyük el fenerini alıyorum. Bunu kapatıyorum. Ondan sonra onunla şey yapıyorum öyle işte. Ne açıklama? Açıklama yapasım geldi. Azıcık çıktık ama. Tarlaya girmeyeydi. İyiydi ya. İlk video falan izlemedim. Şöyle gidiyor, o yüzden. Bak araçlar yavaş olduğu için. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Az şey yapsın. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, babam aradı da telefonu anneme götürmek zorunda kaldım. Yanımda duruyordu. Annem de az başı ağrıdığı için az kestireyim dedi oğlum dedi. Ben de annemi oturma odasında bıraktım geldim ses çıkarmamak için. Kestirdi şimdi biraz daha. Uyku bazıları bizim için yani bazı insanlar için iyi geliyor. Öyle diyeyim yani. Şimdi şu içeride şuraya şu ekipmanı da şöyle bırakayım. Bırak. Aman.
Buraya mı gideceğiz? Hayır. Oraya gidersek onunla zor olur da geri çıkartacağız da yapacağız, edeceğiz bayağı iş. Ama onu oraya bırakır. Keşke bunun arabasına bir soksaydık. Yani biz park etseydik. Ben o bunu şuraya çıkartırdım önünü. Onu da arkaya şey yapardım. En azından şey olur. Aramızda inşallah başka arkadaşlar yoktur. İnşallah. Bunu da hemen şöyle bırakalım. Şöyle gelen yok. Gelen bırakan falan diyor. Sebebi ne? Ben de bilmiyorum. Çünkü böyle konuşmaya alıştım artık. O yüzden nereden alıştım ben de bilmiyorum. Alışıyor yani. İşte öyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzu artık keselim. Çünkü şey video daha uzamasın. Bir dahaki videoda geri kalan şeyleri getireceğim. Bundan sonra şey yaparız. Kusura bakmayın. Hadi kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.